Hoş geldin.
Merhabalar. Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Özgür, harika. Ee, bu yayında da özellikle istedim ki insanlara aslında e, daha ben altı yedi yıl oluyor yaklaşık ilk e, Bitcoin alalı, bir dostum aracılığıyla almıştım. O zaman da bu işle ilgili hep bir başlangıç nasıl olur falan konuşuluyordu. Türkiye'de e, iki bin on altı iki bin on yedilerden sonra sanırım biraz daha popüler hale gelmeye başladı ama bu işte çok önemli bir tecrübeye sahipsin. Aslında senin geçmişine baktığında da zaten aslında hisse senedi piyasasından da çok önemli bir birikimin ve te-, e, tecrüben var bu alanda.
Teşekkür ederim.
E, yani aslında güven duyulan bir piyasa yaratmak birincil görevinizdi sanırım.
Hı hı.
Nasıl başladı B T C Türk'ün hikayesi ve bu alanda nasıl bir büyüme öngörüyorsun?
Ee, çok teşekkür ediyorum tekrar. Ee, zamanımızı da e, doğru kullanmak açısından e, hemen konuya gireyim. E, aslında B T C Türk'te e, hikaye bir Temmuz iki bin on üçte ilk Türk lirası Bitcoin işleminin gerçekleşmesiyle başlıyor ve ondan sonraki süreci e, üçe bölebiliriz. İlkini emekleme süreci diye e, düşünüyorum ben. E, bu bizim açımızdan son derece önemli çünkü dünyayı değiştirmeye aday bir teknolojide ve on iki yıldır, yıldır hayatımızda var olan bir teknolojide neredeyse sekiz yıldır var olan bir Türk markasıyız. E, o açıdan da oldukça gururluyuz. E, bu ilk emekleme döneminden sonra tabii iki bin on altı on yedi yılında senin de bahsettiğin gibi Bitcoin fiyatının yirmi bin dolarlara vurduğu ve herkesin Bitcoin konuştuğu o çılgınlık dönemi. İşte Bitcoin bir balon muydu? Buradan patlar mı? İşte fiyat düşmeye başlayınca e, evet balondu patladı işte e, gibi yorumların e, olduğu ve bizim de şirket açısından e, aslında hiç e, hazır olmadığımız çok e, az sayıda personelle e, kendi çapında güzel e, bir ivmeyle büyüyen bir işe e, bir ayda e, on binlerce katılımcının katılmak istemesi ki dünyada da benzer bir durum yaşanmıştı. Dolayısıyla e, ondan sonra önümüzde de birkaç seçenek vardı. Ya bu işi bu haliyle e, kabul edip buna uygun yatırım yapıp gerçek e, uluslararası standartlarda değer yaratmak için bir strateji çizmek ve kurumsallaşmak veya işin mevcut haliyle e, yatırımı e, çok da yapmadan mevcut koşullarla zaten Bitcoin bir balon mu acaba diye düşünebilecek bir potansiyelle diğer farklı yolları aramak. Ama biz açıkçası hep Bitcoin'e e, inandık e, bir değer olarak, e, arkasındaki felsefeye e, ve açıkçası Türk halkının sağlam varlıklara, yani kolay kolay bir günden bir güne üretilemeyecek varlıklara olan e, yaklaşımını, D N A'mızdaki bu e, durumu da düşünerek e, açıkçası biz B T C Türk'e ciddi anlamda yatırım yapma yolunu seçtik. O gün sekiz kişiyle başlayan yolculuğumuz e, bir Aralık itibariyle yüz kişiye ulaşmıştı ama bugün itibariyle B T C Türk'te üç yüz kişi çalışıyor. Sanırım Şubat ayı itibariyle altı yüz kişiye ulaşmış olacağız müşteri destek ekiplerimizle beraber. Dolayısıyla hikayenin aslında bu üç aşamanın şimdi üçüncü aşamasını e, yaşıyor B T C Türk. iki bin yirmi yılı başından bu yana biz e, Bitcoin'deki yeniden bir boğa piyasasına e, girdiğimizi e, düşünüyoruz. Bunu da rakamlar açıkçası destekliyor. iki bin yirmi yılında B T C Türk'ün işlem hacmi günlük ortalama altı milyon dolardan altmış milyon dolarlara kadar yükseldi. Ama iki bin yirmi bir yılı biraz daha değişik başladı. Bugüne kadar iki bin yirmi bir yılı günlük ortalama işlem hacmimiz altı yüz milyon dolar seviyesinde. Bu dünyada da çeşitli platformlar arasında oldukça önemli bir rakam. Bu da bize ayrıca gurur veriyor. Kullanıcı tarafında da iki bin on dokuz yılını yedi yüz elli bin kullanıcıyla kapatıp iki bin yirmi yılında bir o kadar daha yeni kullanıcıyı kazanmayı başarmıştık. Ee, ama Ocak ayının sadece işte ilk yirmi gününde üç yüz elli bin civarında e, yeni katılımcının e, B T C Türk'te hesap açtığını söyleyebilirim. Bu küresel olarak da aslında özellikle e, finansal volatilite, jeopolitik durumlar, sağlıkla ilgili endişeler, hayatın teknolojiye daha fazla kaymasıyla beraber Bitcoin'in daha fazla kişide bir değer karşılığı bulması olarak yorumluyorum ben. Çünkü baktığımız zaman profil de çok değişiyor. Biraz önce bankacılık konusunda da uzman e, sevgili dostlarımız görüşler belirttiler. E, ama iki bin on altı on yedi yılında bankacılık deyimiyle mass kitleden çok sayıda kullanıcı gelirken bugün B T C Türk'ün kullanıcı profilinin bankacılık deyimiyle affluent ve private taraftan gelen kullanıcılarla oldukça desteklendiğini görüyoruz. Zaten e, hacimlerdeki artış da bunu bir ölçüde e, destekliyor diyebilirim.
Peki
Kusura bakma, uzun bir cümle oldu.
ama bu alanda da e, güzel bir özet geçmiş oldum. Ben de hiç kesmek istemedim. Çünkü e, hem iki bin yirmi yılının sonuna e, çok heyecanla girdiniz ve bu e, ay neredeyse sana ulaşmak da kolay değil.
Hı hı.
Çünkü e, gündeminiz son derece yoğun.
Evet.
Mesela şu anda as-
Biraz uykusuz oluyor. Bir de e, Timur, tabii bizim iş yedi yirmi dört. Yani işte yılbaşıydı, bayramdı, hafta sonuydu pek olmadığı için e, hareketli bir yirmi gün oldu diyebilirim.
Aynen. Evet. Şu anda da Trump e, Beyaz Sarayı terk ediyor. Aslında sizin için de e, sıcak bir gündem var. Bir yandan merkez bankalarının açıklaması. Bu açıdan baktığında iletişim en önemli kısmı herhalde, değil mi?
Hı hı.
E, bu işin.
Kesinlikle.
Çünkü her yeri takip etmeniz gerekiyor. Sadece kendi açıklamanızda değil, dünyada da merkez bankalarının yaptığı açıklamaya baktığında, siz bu açıdan baktığınızda Türkiye'de işin hangi kısma evrileceğini düşünüyorsunuz Özgür? Ee, yani bu, bu hisse senedine mi evrilecek yoksa bir altın gibi bir değer mi kabul edilecek?
Öncelikle
Yani ona göre e, bakacağınız yerde bir e, devlet kurumu aslında bu işte gerçek e, sorumluluğu alacak belki de.
tahminlerimi hemen paylaşayım e, sevgili Timur. Bir kere öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bir Bitcoin sahibi olarak bugünkü Amerika'da e, bu devir teslim törenini e, televizyon karşısında ayaklarımı uzatıp seyredeceğim. Çünkü e, Biden'la Trump karşı karşıya geldiğinde Trump canı çok e, sıkıldığı için e, Biden'ı yumruklayıp öldürse Bitcoin'in umrunda değil. Şimdi bu e, bir espri olarak düşünülebilir ama gerçekten aslında e, Bitcoin'in ne kadar bağımsız ve anonim olmasının, şeffaf, merkeziyetsiz olmasının kıymetli olduğunu anlatması açısından bence önemli. Olayın diğer tarafına gelince iletişimi de bence ikiye bölmek lazım. Bir tanesi özellikle bizim son üç yılda Bitcoin'in kolay zengin olmak için bir araç olmadığı, tam tersi orta uzun vadeli bakanlar için bir değer önerisi ifade ettiği ama volatil bir enstrüman olduğu, dolayısıyla buraya yatırım yapmayı düşünenlerin belirgin ölçülerle ancak ve riskleri anlayarak, alarak e, yapması gerektiği gibi çok doğru bir iletişim yürütmeye çalıştık. Bir yandan Bitcoin'e ve Bitcoin komünitesine olan sorumluluğumuz var. Bir yandan Türk markasıyla beraber Türkiye'de lider kuruluş olarak sorumluluklarımız var ki ben hep e, bugüne kadar regüle piyasalarda çalıştım. Yatırım bankacılığı, aracı kurum, portföy yönetimi gibi. Dolayısıyla aslında regülatörlerin genel olarak finansal potansiyel taşıyan işlere zaman zaman ne kadar endişeyle yaklaşabildiklerini ve bunda ne kadar haklı olduklarını da bilebiliyorum. Dolayısıyla bu açıdan bakıldığında aslında bizim kendi iletişim dilimizin yatırımcıları doğru bilgilendirmek üzerine kurulu olmasının regülasyon tarafında da önümüzdeki dönemde işimize oldukça yarayacağını düşünüyorum. Regülasyonda genel olarak aslında Timur bir global trend var, o da şu. Birçok insan e, internetin ilk çıktığı zamanlar gibi veya bizim akıllı telefonlar gibi, işte bu televizyon mu? Evet, o da var. Radyo mu peki? Yani alıştığımız ezberlerin içine oturtmaya çalışıyoruz. O yüzden benim, benim görüşüm, regülatörlerin de dünyada da örneklerini görüyoruz. Bunları işte bu bir emtiadır, paradır gibi belirgin bir kategoriye sokmak yerine mevcut düzenlemelerin nispeten yanında ama entegre bir biçimde tutarak dijital varlık, kripto varlık gibi olayın aslında ruhuna uygun farklı bir kategori içine sokmalarını bekliyorum ben. Ve bunun da ilk adımının özellikle kripto paralar, bunlar menkul değer mi değil mi küresel anlamda da tartışılıyor bazıları için, Bitcoin için değil, o anonim ve şeffaf ve merkeziyetsiz olduğu için. Bir yandan da bizim gibi platformların en azından e, iş yapış standartlarının belirgin standartlara oturtulması. Bu da oldukça kıymetli ve önemli çünkü açıkçası bizim yaptığımız iş e, fintech ruhunu çok güzel yansıtıyor ama şu anlamda bizdeki finansla teknoloji bir araya gelince harika bir yere doğru gidiyorsunuz. Ama özellikle bizim işimiz için sadece teknik veya sadece finansın ortaya konduğu bir akılın başarılı olma şansı pek yok. O açıdan bakıldığında ben regülatörlerin açıkçası bizi farklı bir yere konumlayabileceklerini e, ve e, bu yapının da en sağlıklı yapı olabileceğini düşünüyorum. Bunu da iki bin yirmi bir yılında muhtemelen yaşayacağız.
Çok teşekkür ederim Özgür. Bizim e, gerçekten bu e, kripto para dünyasının, özellikle Bitcoin dünyasında e, güven verici iş yapma kültürünün ne demek olduğunu anlatman e, bizim için çok değerliydi. Fintech yılında da size de başarılar diliyorum. Katıldığın için de, değerli zamanı ayırdığın için de çok teşekkür ediyorum Özgür. Görüşmek üzere tekrar.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun.